Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz Allah'a şükür. Bugün günlerden salı, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün benim terminim var. Hatta dün gece heyecandan uyuyamadım. Çünkü bugün bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz. onu on beş geçe termini var. Şu an Daniel'ı kreşe bıraktım, yani kindergarten'e. O kreşteyken ben biraz evi süpürürüm, toparlarım. Sonra hafif bir makyaj yapıp çıkarım inşallah evden. Sizi de alacağım yanımda. Merhaba tekrardan. Bu arada ben evin işlerini hallettim. Yani gördüğünüz kadarıyla değil. Sonradan banyoyla tuvaleti de temizledim. Toz da aldım. Şimdi saat iyice yaklaştı. O arada bir dilim ekmek yaptım kendime, elim ayağım titremesin diye. Şu an hemen bir makyajımı yapıp gidiyorum. Çok heyecanlıyım bu arada. Anlatamam. Yani şu günü tam dört haftadır bekliyorum. Normalde Daniel on dört haftalık belli olduğu için şimdi biz on dokuzuncu haftamıza gireceğiz. Biraz bana geç geldi yani açıkçası. O yüzden daha da meraklıyım. Tabii doktor beyimiz görebilirse, becerebilirse. Bugün öğreneceğiz inşallah. Direkt ben buradan da bakabilirim aslında. Gözaltı problemim hep olduğu için fondöten kullanmıyorum. Yani gözaltı kapatıcısıyla hemen böyle uydurmasıyım.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, ben hazırım. Şimdi gidelim bakalım, saat de yaklaşıyor. Anca giderim zaten. Ben size haber edeceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım doktor görebilecek mi? Görmesi lazım yani. Kaçıncı haftadayız? Umarım gözükür bakalım. Sonra size haberdar ederim çıkışta. Görüşürüz. <laughs> Sen böyle sırıtırsan olmaz ama.
Tamam,
Bu arada akşam oldu. Yani baya baya gece yarısı oldu. Şimdi Muhammed gece işe gidecek. Ben eve geldiğimde o hala uyuyordu. Yemek, festan fistan derken gittik, dışarılarda da işimiz vardı. Anca çekmeyi unuttum yani. Evet, bebeğin cinsiyeti belli.
Ne?
Ama <laughs> söylüyormuşum. Sürpriz olacak, beklersin. Yarın yapacağım.
Videoya yarın devam ederiz.
Yani videoyu bir de balon falan yarına kalır.
Aslında ben bilmek istiyordum çocuğun cinsiyetini. Sen niye söylemiyorsun o çocuğun cinsiyetini?
Bilmek mi istiyorum?
Evet.
<laughs> Peki.
Çocuğum sonuçta, bilmek zorundayım yani.
Bize
Tamam, sürpriz. Sürprizi de göstereceğiz size.
O zaman burada kapatalım.
Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
See you.
Günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Şu an yola çıktık. Eşimi de kaldırdım. O gececiydi. Sağ olsun o da gelmek <laughs> istedi. Niye gelmek istedin aşkım?
Her şey senin için.
Şoförlüğümü yapmak için ille beni de kaldır dedi. Biz şimdi shopping'e gidiyoruz. Orada bir oyuncakçı, baloncu dükkanı var. Oradan alacağız balonumuzu. Daha yeni onu konuşuyorduk. Ben niye girmeyeceğim dükkana diye. Girersen öğrenirsin ne olduğunu. Erkek mi kız mı?
Mantıklı.
Mantıklı değil mi?
Zehir maşallah.
Neyse o zaman bir Billa'ya gidelim. Ufak tefek yiyecek bir şeyler alalım. Balonu aldığımızda iyi geri açarız videoyu. Şimdilik bye.
Hmm, Kamet. Balonumuza çok dikkat et ha.
Patlatacağım.
Evet, biz eve gidiyoruz. Hatta geç bile kaldık çünkü Danyal'ı alacağız. Saat on ikiyi on beş geçiyor. Hiç bu kadar bırakmıyordum Danyal'ı. bire kadar süresi var, anca eve gideriz. O zaman biz balonumuzu aldık. Evde görüşmek üzere. Daniel, bak burada ne var?
Bunun için biz renkli renkli şeyler mi var?
Evet, hadi otur, kemerini tak.
Herkesten patlatacağız değil mi?
Pat. Sen patlatacaksın, evet.
Şimdi mi?
E, hay eve gideceğiz, evi süsleyeceğiz o zaman anneciğim.
Siz bunu mu boyadınız?
Biz almaya gittik bunu.
Şey yok mu üzüm?
<laughs> Üzüm var evde, yıkarım.
İstiyorum istiyorum.
<laughs> Oy annem senin için aldım.
Şimdi istiyorum,
Oo.
Evde yıkayalım öyle.
yıkamadan. Abone olmayı unutmayın.
Heyecanlanma.
Üç, iki, bir, patlat.
İki, bir, patlat.
Pembe! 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 Gördüğünüz gibi kızım oluyor.
Çok güzel.
Çok mutluyum.
Evet, o zaman bugünlük burada da bu vlogu kapatalım artık.
Bu kadar.
Ne yapmayı unutmasınlar anneciğim izleyicilerimiz?
Abone olmayı unutmayın.
Ne olmayı?
Abone olmayı.
Gabone. Gabone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmayı, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
See you.